Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Uhu! Baxın, gördüyünüz kimi 3.5 olduq. Yəni 4 ulduza çox az qaldı və 4 ulduz takımla yenə bir oyunumuz var bugün, amma bugün bu oyunu udacağımızı bilirəm. Takımda nə var görüm? Ha, koçlardan var, kullanalım. Lago 58'e kalktı. Fosenta 54'te kalktı. Gaterli 4'e kalktı ve oyunumuz başlıyor. Bu oyun çok güzel olacak. Yani yeneceğimizi bilin. Çünkü biz bu oyunu yeneriz ve o tarafa da geçeriz. Geçelim McGregor, McGregor'lar. Badludovic ilerliyor. İlerliyor, topu aldı. Aa, yıkıldı. McGregor, McGregor topa girişebilmedi. Hadi Badludovic, Badludovic, Badludovic topu tutabilmiyor. Şivel, Şivel. Davis. Badludovic kasıyor. Bu oyunların kasıyor. Slot. Oh. Gittik. Vallahi gittik. Vallahi çöl. Vallahi dışarı. Abi Forrester atar. Biz aşağı bir takım değiliz ha bu arada. Bizim takımımız çok iyi bir takım. Ruslar sizi. Bot Ruslar. Badludovic. Badludovic. Gomez. Gomez. Topu tutabilmi? Topu vurabilmiyor bu. McGregor. Tound. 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 Gomez. McGregor topa girişmək istəyir. Girişə bilmir. Marino. Marino Aguero yıxır amma sərbəst vuruş. Çox pis oldu, ən azından qırmızı kart vermədilər. Slot. Hay Sayit Sayviş. Oy oy oy, qapıçımıza bax. Gedir. Stang, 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 stang. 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 Gidiyor Stang, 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 Stang. Stang, Stang, Stang. Gol, gol. ASDERALP bir gol vurdu. Stang, Stang, Stang. Gol.
Stang, Stang, Stang. Geri Stang, Stang, Stang. Atı down, down this. Batludovic, Batludovic. Horsebu. Down. Down, down'un gireceğim. Oyuncu yoktur. İlk yarı burada biter. İkinci yarı başladı. Lesmalu. Andaye, Andaye. Attı Catering. Attı McGregor. Atı Batludovic ilerleyir. Topu tutur ilerleyir. Batludovic ve gol. Gol, gol, gol. ASDERALP 2. Batludovic topun karşısına keçirsinə durmaz ama topu tutabilmir. Oh, come on, Max Steven. Max Steven dəyişiklik etdi. Sima. Simo'dan topu tutur. Down atır Batludovic. Batludovic. Batludovic dirəkdən, üst dirəkdən top Marsı uçur. Matt Bizon. Bizim takımın tarafını tutanlar like atsın ama diğer takımları tutanlar yo abone olmayı unutmasın. Ya da yorumlar yazsınlar hangi takımı tuttukların ve bu oyunu beğenecekse beğendiyseniz videomuza like atmayı unutmayın. La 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 la. La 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 la. Chicken. Still. Forrester. Ah, ah. Forrester. Maino, Maino. Del Castillo. Del karşı karşı Del Castillo. Trevor. Ah, ah, ah. Catering. Topu vurur. Top kalkır Jason Best. Jason Best. Atır Batludovic. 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 Şut. Gol. Batludoviç'in vurduğu golları tuta bilməyəcək bir qapı yoxdur. Bunu dedim və həmişə də deyəcəm. Yadınızda saxlayın bunu. Batludoviç'i tuta bilməyəcək qapı yoxdur. La la la. Gecikmez. La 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 van.
Guamires havaya doğru vuruş yapıyor. Yoel Lago yeni oyuncumuz. Vura bilmir Yoel Lago. Şevil, Şevil. McGregor. Stanks'ı değiştirelim şöyle. Bloods, Bloods. Jones, Jones. Oğlum 4-0. Haydi, haydi. Haydi, haydi. Qarabağ, haydi. Ay Qarabağ doğru ya. ASDERALP 4-0. 4-0 bu maç burada biter. Biter ve biter. ASDERALP, ASDERALP. Dostlar, bu da maçın tablosudur. Və görək başqa 4 ulduzlu oyun varsa onu da paylaşarıq. Dostlar, gördüyünüz kimi 3 ulduzlu takımdır. Onda oynamaq istəmirəm. Olsa bilirsiniz ki, və udacaq, hətta 10-0-a belə qaldıra bilərik bunu. O yüzden oynamıram. Görək transferlərdə nə var. 1300'e 1030'a transferlərdə oyunçu var amma mən 387 pulum var və son dəfə özümü görmək istəyirsinizsə bu videoya 20 plus baxış və 20 plus baxış olmasın amma 10 plusla 10 like gəlməlidir üzümü görmək istəyirsinizsə. Gördüyünüz kimi burada üz göstərmə yeri var və siz mənim üzümü görmək istəyirsinizsə və bilin ki like atmalısınız. <laughs> Sağ olun, bay bay.